Listemizin 5. sırasında Birleşik Krallık var. İngiliz Kraliyet Donanması'nda 88 parça gemi ve 160 hava aracı mevcut. 34.000 aktif personeli bulunan Kraliyet Donanması'nın toplam ağırlığı 367.000 ton. 4. sırada Japon Donanması var. 350 parça gemi ve 346 parça hava aracı olan Japon Donanması'nda 50.800 aktif personel var. Japon Donanması'nın toplam ağırlığı ise 413.000 ton. 3. sırada ise Rusya var. Toplam 603 parça gemi ve 360 hava aracına sahip Rus donanmasında 140.000 aktif personel bulunuyor. Rus donanmasının toplam ağırlığı ise 845.000 ton. İkinci sırada Çin var. 777 parça gemi ve 700'den fazla hava aracına sahip Çin donanmasında 255.000 aktif personel görev yapıyor. Çin donanmasının ağırlığı ise tahmini olarak 900.000 tonun üzerinde. Ve birinci sırada Amerikan donanması var. 490 parça gemi ve 3700 hava aracına sahip Amerikan donanmasında 330.000 aktif personel görev yapıyor. Amerikan donanmasının toplam ağırlığı ise 3 milyon 415 bin ton.